Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için yeşil mercimekli bir börek tarifim var. E, lezzetinin garantisini verebilirim size. Çok lezzetli bir börek, çok seveceğinizden eminim. Bir su bardağı yeşil mercimeğimi tencereye alıyorum. İyice yıkadıktan sonra üzerine bir miktar su ekliyorum. İyice haşlanana kadar bekliyorum. Haşladıktan sonra e, tenceremize küçük çay bardaklarıyla bir çay bardağına yakın sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir tane orta boy soğanımızı da ince ince doğradıktan sonra üzerine ekliyoruz. Soğanlarımız iyice karamelize olana kadar, yanmayacak noktaya gelene kadar iyice kavuralım. Kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber veya toz biber ekleyelim. Yine e, biraz daha karıştıralım, soteleyelim birazcık daha. Soğanların tamamen ölmemesi gerekiyor ama içinde diri de kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu kıvam gayet yeterlidir. Bu kıvama geldiği zaman soğan çok lezzet veriyor yemeğe. Üzerine haşlamış olduğum yeşil mercimeklerimi ekliyorum. Böreğimizin iç malzemesini hazırlıyoruz bu şekilde. İyice bir karıştıralım. Yine kısık ateşte karıştıralım. Çok fazla daha pişirmemize gerek yok. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim. Üzerine karabiber ekleyelim. Bu böreğe karabiber çok yakışıyor. Zaten kırmızı biber içerisine koymuştuk arkadaşlar. Daha baharatı koymayacağız. Gerek yok. İyice karıştırdıktan sonra soğuması için sos malzememizi hazır bir yana koyalım. Ee, bir paket milföyden arkadaşlar, yani e, tekli, tekli olarak yirmi tane milföyden bu iç malzemesi tam ölçü geliyor. Ama e, ben o kadar çok yapmayacağım. Yarın içinde biraz iç bıraktım. İstediğiniz kadar milföy kullanabilirsiniz. Bir dolu dolu yemek kaşığı kadar içi, içi milföylerimizin ortasına koyalım ve bu şekilde kapamaya başlayalım. İç malzemesini çok bol koymaya çalışın çünkü çok lezzetli oluyor. Bu böreği ben yeşil mercimeği açıkça söyleyeyim sizlere, yeşil mercimeği çok e, yiyemiyordum, sevmiyordum tadını. E, bir arkadaşım da yemiştim bu böreği. Arkadaşım bana yeşil mercimek için içerisinde yeşil mercimek olduğunu söylemedi. Bir börek ye dedi, çok güzel. E, hiç anlamadım yeşil mercimek olduğunu ve o günden bu yana yeşil mercimeği yiyorum. O arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Evet, böreğimizin üzerine e, yumurta sarılarımızı sürdükten sonra ben ay çekirdeği koydum. İster çörek otu, susam, nasıl arzu ederseniz o şekilde üzerine e, süs koyabilirsiniz. Ve yüz seksen dereceye pişirmeye göndereceğiz. Gerçekten yerken hiç anlamayacaksınız içerisinde yeşil mercimek olduğunu. Yiyenler de anlamayacak. O kadar güzel bir tadı var ki e, tavsiye ediyorum yapmanızı. Evet, böreklerimiz nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi puf puf bir böreğimiz oldu.
Biraz dinlendikten sonra servis için kesmeye başlayabiliriz. Yapacak olan arkadaşlarım mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Yeni tariflerle, yeni, e, tariflerle görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İşleriniz rast gitsin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın diyeyim. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.